Doçent Doktor Taha BAHSİ, Doktor Abdurrahman Yurtarslan Ankara Onkoloji Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Tıbbi Genetik Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmakta ve aynı zamanda Türk Tıbbi Genetik Derneği'nde başkanlık görevini sürdürmektedir. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olmuş ve Gazi Üniversitesi'nde tıbbi genetik alanında ihtisasını tamamlamıştır. Çalışmaları arasında gen ürünlerinin biyolojik fonksiyonu, genomik varyantların etkilerini ve hastalıklarla ilişkilerini açıklamak üzere kurgulanmış araştırmalar yer almaktadır. Buyurun hocam.
Evet. Değerli kongre başkanımız, organizasyonda emeği geçen tüm Tüseb ekibine ve değerli katılımcılara teşekkür ediyorum. Ayrıca Cengiz Hocam'a da teşekkür ediyorum. Konuşmada bir değişiklik yaptık. Buradan Gaziantep'e gideceğim. Uçak saatlerinde bir değişim oldu benim. Hızlıca ayrılmam gerekecek. Çok değerli konuşmalar oldu sabahın ilk saatinden itibaren. Ben de hani genomik teknolojilerin kanser yönetimindeki yeri, genetik testlerde kanser genetiğinde neler yapılıyor, neler yapıyoruz, bunların hasta yönetimindeki önemi ve bizi neler bekliyor, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Kanserin tarihçesine bakacak olursak, kanser aslında çok eskiden beri bilinen bir hastalık. İşte Mısır papirüslerinde kanser vakalarına rastlanmış. Karkinos terimi Hipokrat tarafından kullanılıyor. Yengeç anlamına geliyor kanser aslında. Ve bizim tarihimizde, tıp tarihimizde Osmanlı'da işte Tarsus Osman Hayri Efendi adlı bir hekim seretan terimini kullanıyor ilk olarak. Buradaki belge ilk kanser vakasının bildirildiği Mısır papirüsünün kopyasına ait. Diğeri de aslında insanlarda milattan önce 3000'li yıllarda kanser vakası ilk bildirilmiş ama diğer resimde milattan önce yaklaşık 70 bin yıllık bir 70 milyon yıllık dinozor fosilindeki kanser kitlesinin gerçek görüntüsü bu da. Yani çok eskilere dayanan bir hastalık aslında. Tarihten bugüne geldiğimizde 2030'da dünyayı global bir kriz bekliyor, kanser krizi. Yaklaşık %150'lere varan bir artış bekliyoruz bugüne göre, 2022 ile 2023 yılına göre. Çok sayıda da tabii ki ölüm vakası bekliyor olacak. Dolayısıyla buna yönelik çalışmalar, tedaviler ve kanseri anlamak gerekiyor. Tıpta günümüze geldiğimizde tıp yaklaşımında ilk benzerler benzerlerle tedavi edilir şeklinde bir yaklaşım vardı. Yani semptom neyse tedavi buna yönelikti. Örneğin ağrı vardı. Bu diş ağrısı olabilir, baş ağrısı olabilir, el ayak ağrısı olabilir. Neticede semptom ağrı ve bunu bu şekilde tedavi etmek yaklaşımı vardı. Dolayısıyla herkese aynı şekilde yaklaşılıyordu. 20. yüzyılın başlarında ise hastalık yoktur, hasta vardır yaklaşımı tıptaki daha hakim bir yaklaşım olmaya başladı. Evet, hastalık vardır ama herkes de farklı seyredebilir. Dolayısıyla aslında bireyselleştirilmiş tıbbın, precision medicine'ın belki de ilk ayak sesleri, ipuçları orada başladı. Günümüze geldiğimizde fenotip yoktur, genotip vardır diyebiliyoruz rahatlıkla.
Burada dokudan artık derin moleküler bilgilere kadar kanseri, hastalıkları çözmeye çalışıyoruz. Kanser tedavisinde 1940'lar yıllarda ilk kemoterapik ajanın bulunmasıyla, ki aslında 1500 yıllarda arsenik tozu kanser hastalarına tedavi olarak verilmiş. Bir taraftan tedavi verirken aslında yavaş yavaş hasta zehirleniyordu. Aslında kemoterapi de benzer şekilde çok büyük yıkım oluşturuyor biliyoruz. Ve uzun yıllar boyunca 2000'li yıllara kadar kemoterapi tek tedavi seçimiydi cerrahi ile beraber. Ve 2000'li yıllarda ilk targeted terapilerin hayatımıza girmesiyle günümüze geldiğimizde hem immünoterapi hem hedefli tedaviler artık tedavide kemoterapiye göre oldukça önemli bir yer almaya başladı ve gitgide çok daha hızlı bir şekilde kemoterapiyi geriye doğru itmeye devam ediyor. Tabii ki bunda kanseri anlamak gerekiyor. Kanserin moleküler nedenlerini, kanserin biyolojisini bilmemiz gerekiyor ki bu bireyselleştirilmiş tıpı, hedefli tedavileri verebilelim. Bu duruma gelmenin tabii ki en önemli nedeni genomik teknolojileri. Yani örneğin burada 2000'li yılların başına kadar biliyoruz ki 1000 Genom Projesi 2003 yılında tamamlandığında Sanger sekanslama cihazları kullanıldı. Bir insana ait bir genomun dizilenmesi ilk jenerasyon dizileme cihazlarıyla yaklaşık 10 yıllık bir süreç alıyordu. Tek bir kişiye ait. Milyonlarca dolarlık bir maliyet, yüzlerce bilim adamı, yüzlerce cihazla yapılabiliyordu. Çünkü çok kısa okumalar yaptığını biliyoruz. Sonra yeni nesil dizlemeler çıktığında bu maliyetler çok daha düştü ve şu anda üçüncü jenerasyon dizileme, yani ikinci jenerasyon yeni nesil dizileme, long read sequencing sistemleri hayatımıza girdi ve bugün artık 100 dolarların altını ki Amerika Genetik Kongresi'nde, ASG'de bunlar konuşuldu bu sene. 100 doların altına tüm genom dizlemenin yapılabileceğini biliyoruz. Tabii ki bunların kendi kendine olmadı. Ülkeler buna çok ciddi bütçeler ayırdı ki 2014 yılında Obama bir toplantıda, DNA sarmalının yanında yaptığı bir toplantıda bireyselleştirilmiş tıp için bütçeden, senato bütçesinden 10 milyar dolar yıllık bütçe ayırma sözü vermişti. Ve dolayısıyla çok ciddi bütçeler bunlar. Bu hızlı gelişimin en büyük katkısı bu devlet destekleri, genom projeleri ve araştırmalara yatılan ayrımlar oldu. Ve 2022'de geçen sene Amerika ikinci Moonshot projesini Cancer Moonshot olarak açıkladı. Burada da işte yine devlet başkanı olarak Biden toplantıda vardı ve şunu söyledi. Eğer kanseri bilirsek onu sonlandırabiliriz. Aslında bir devlet adamı olarak bunu söyledi, bir bilim adamı olarak değil ama çok önemli bir nokta. Gerçekten bunu sonlandırabilmek için kanseri onu biliyor olmamız gerekiyor. Bilmenin yolu da kanserin biyolojisinin çok iyi çözülmesi gerekiyor.
Peki kanserde buradan hemen genetiğine ben atlamak istiyorum hızlıca. Şöyle, kanserde bizim aslında iki çeşit mutasyon görüyoruz. Driver mutasyonlar ve passenger mutasyonlar. Driver mutasyonlar kanserin dokusunda yaklaşık %3'ünü oluşturuyor. %97'si passenger dediğimiz yolcu mutasyonlar ve bir kanserin, neoplazinin kaliteli olması için, bizim için değil ama kendisi için kaliteli, hızlı büyüyebilmesi için 1 ila 10 arasında driver mutasyona sahip olması gerekiyor. Yolcu mutasyonların henüz kanser üzerindeki etkisi belli değil. Aslında iyi yönde, hasta için iyi yönde etkisinin olabileceği de bildiriliyor. Burada kanser genomunda mutasyonlar, ekspresyon, metilasyon, kopya sayısı değişiklikleri, yapısal değişikliklerin hepsinin çok önemli olduğunu biliyoruz. Buraları birazcık hızlı geçeceğim, zamanımız da dar olduğu için. Değineceğim çünkü bunlara ileriki slaytlarda. Gene ve burada çok önemli, artık bizi gelecekte tıbbın beklediği nokta dijital bilgiler ve İngiltere buna yavaş yavaş hazırlanıyor. Burada dijital twins ki bizim de e-nabız sistemi aslında buna uyarlanabilir. Aynı sağlık ya da benzer sağlık verilerini sahip bireyleri eşleştirilerek tedavilerin düzenlenmesi, ortak özelliklerin ortaya çıkarılması, altlarında yatan genetik sebeplerin ortaya koyulması hedefleniyor. Tabii ki bu yeni tıp yaklaşımında çok fazla parametre var. Ve kanserde yine diagnostiğin, görüntülemenin ve terapilerin hepsinin altındaki aslında temel neden genomikle birleştirilmesi olduğunu biliyoruz. Ve gelecekteki kanser tedavileri, bunlara değineceğim yine ileriki slaytlarda. İmmünoterapiler, hücresel bazlı tedaviler, epigenetik tedaviler gibi. Ve kanser dokusuna baktığımızda çok fazla aslında eleman, bileşen olduğunu görüyoruz. İşte tümör hücresi, endotelyal hücreler, epitel hücreleri, kan damarları, plateletler ki kanser tarafından eğitilebilen plateletler artık tanımlanıyor. T-cell hücreler, B-cell hücreler, makrofajlar, çok sayıda eleman var ve hepsinin birbiri arasındaki etkileşimi kontayla beraber kanser varlığını sürdürüyor. İşte aslında bugün geldiğimiz noktada bunu çözmeye çalışıyor tıp dünyası ki bu aradaki network'ü nasıl hedefleriz, nasıl bozarız diye. Bunun için genomik teknolojilerde yeni nesil dizileme tabii ki elimiz ayağımız ki TÜSEB'in de genom projesinde kullandığı sistemler bu şekilde. Burada kullandığımız yeni nesil dizileme sistemleri, platformlarını görüyorsunuz. Hepsinin farklı farklı özellikleri var. Kapasitesine göre değişiyor. Ama tabii ki büyük genom projeleri için işte terabaytın üzerinde data çıktısı verebilen sistemler kullanılıyor. Tabii ki artık long read dizileme de bize kısa okuma dizilemenin bazı dezavantajları var. Kopya sayısı değişiklikleri, yapısal değişiklikleri çok iyi tanımlayamıyoruz kısa okumalarda. Dolayısıyla uzun okumalarda hayatımıza girdi. Şu anda platform olarak iki tane sistem kullanılabilir durumda.
Bir genomun aslında yapısını tanımlarken hastalıkla ilişkili olabilir ya da sağlıklı popülasyonda bu dataların birleştirilmesinin gerekliliği kaçınılmaz. Sadece short read değil, short read, long read ve aslında daha da ötesi gerekiyor. Biz kanser database olarak örneğin bir varyant saptadık. Buradaki database'leri kullanarak hastalıklarla tedavilere ilişkisini yorumlayarak raporlarımızı gerçekleştiriyoruz. Tabii burada optik haritalamayı da unutmamak gerekiyor. Çünkü short read, long read artı bazı özellikle dengeli ve dengesiz translokasyonları da kaçırmamamız gerekiyor. Özellikle hematolojik malignitelerde bu çok önemli. Bunu da aklımızdan çıkarmadan bu teknolojilerin tamamının bütününü genomiği değerlendirmede kullanmamız gerekiyor. Aslında bu da yetmiyor. Artık genomiğin DNA'nın ötesine bakmak gerekiyor. Özellikle kanserde. Bunun için de tümörün biyolojisini, mikro çevresini çok iyi anlamak gerekiyor. Bu NGS dataları, dizileme dataları bizim önümüze hepimiz biliyoruz. Pardon. WGS dataları olarak, WES dataları olarak geliyor. Bunlardan elde ettiğimiz alterasyonlar, işte nokta mutasyonları, yapısal değişimler, transkriptomik değişimler çok önemli, RNA dizileme. Buradan da ekspresyon düzeylerini, RNA editing, alternatif splice'ları görebiliyoruz. Ve epigenomik çalışmalar yine çok önemli kanserde. Metilasyon değişimi, histon metilasyonu, modifikasyonları ve tabii ki mikrobiyom, mikrobiyota çalışmaları da artık çok önemli hale geldi. Buradan da kanserin etrafındaki mikrobiyota çevresini tespit ederek, farklılıkları ayırarak kanserin prognozu hakkında bizlere ipuçları verecek. Burada RNA dizlemeye bir ayrıca değinmek gerekiyor. Yani DNA'nın ötesine geçmek gerekiyor demiştim. Bir kere tüm mRNA dizlemesi kanser için artık prognozda öngörücü olduğu tartışmasız bir şekilde çalışmalarda sonuçlanıyor. Ve kodlanmayan RNA bölgelerinin anjiyogenezis, apoptozis ve metastazla ilişkili olduğu da artık biliniyor. Ve long read sequencing short sequencing'e göre şöyle bir artısı var. Doğrudan RNA dizlemesini gerçekleştirebiliyor. Dolayısıyla burada uzun okumalı sistemleri sistemin içerisinde mutlaka dahil etmemiz gerekiyor büyük çalışmalarımızda. Çünkü amplifikasyon ve transkript birleşme işlemi gerçekleştirilmiyor. Kısa okuma sistemlerinde amplifikasyon ve transkriptlerin birleştirilmesi gerekiyor. Bu da aslında hatalara açık bir sistem halinde getiriyor bunu. Ama uzun okumalarda bundan kurtulmuş oluyoruz.
Ve çok önemli bir, gene önümüzdeki yıllarda bizi bekleyen single cell dizileme çok önemli. Çünkü burada biz toplu dizilemede örneğin bir tümör dokusundan belli bir parçayı alıp işte kesitten alıyoruz, dizilemeyi gerçekleştiriyoruz. Burada tamamen tümörün heterojenitesini de maalesef ayırt edemeden dizilemeyi gerçekleştiriyoruz ve karşımıza göremediğimiz ya da atladığımız varyantlar, değişimleri kaçırmamıza sebep oluyor. Dolayısıyla tek hücre dizilemesinde bir kere kaybolan ayrıntı düzeyini yakalayabiliyoruz toplu dizlemeye göre. Hücreler arasındaki üç boyutlu uzaysal ilişkiye ait bilgi elde edebiliyoruz. Fakat çok pahalı sistemler çünkü burada tek tek hücrelerin izolasyonu gerekiyor. Yani gerçekten çok meşakkatli ve masraflı bir iş. Ve her hücreden nükleik asitlerin amplifikasyonu gerçekleştiriliyor. Sonrasında bildiğimiz NGS prosedürü, kütüphane hazırlığı ve her bir hücreden elde edilen amplikonlar çok yüksek okuma sayısıyla dizlenmesi gerekiyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Yani dokudan bir parçayı aldığımızda kanser dokusundan dizlemeye gerçekleştirdiğimiz bir işlemin yüzlerce katını, onlarca katını tek bir hasta için gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hem zorluk hem de maliyet açısından çok ciddi fark olacak arada. Tabii ki bu çıkan verilerin, her hücreden çıkan verilerin istatistik olarak anlamlandırılması gerekiyor. Ama gerçekten tümörün portresini bize ortaya koyuyor. Yani kaç tane farklı bir hücre klonu var. Her birindeki değişimler neler? Bunların hepsini önümüze koyabiliyor. Single cell dizleme ile tümörel heterojenite, ctDNA değişimlerin, tümör mikro çevresinin analizini yapmak mümkün. Epigenetik değişimleri görebiliyoruz ve gen ekspresyon analizini gerçekleştirebiliyoruz. Burada single cell'in süreç içerisindeki değişimleri görüyoruz. 2018, 2019'dan itibaren çok ciddi bir single cell dizleme çalışmaları ve tanımlamaları, alt sub klonların tanımlanması çok ciddi düzeyde arttı. Ve likit biyopsi gene kanser ve genomik teknolojisiyle ilişkili olarak burada likit biyopsi biliyoruz ki kandaki cell-free DNA'lardan tümör DNA'ların, ctDNA'lerin ayıklanması işlemiyle yaptığımız bir çalışma. Rutinde de kullandığımız bir çalışma bu. Tabii ki bunun bazı limitasyonları var ama burada CTC'leri görebiliyoruz, proteinleri görebiliyoruz. RNA, ctRNA ki bu sene ASCO'da Amerika <clears throat> Onkoloji Kongresi'nde 270-280 tane ctRNA çalışması vardı. Egzozomları görebiliyoruz ve tabii ki gene kanındaki diğer elemanları da maalesef alabiliyoruz.
Burada bize avantajı şu likit biyopsinin gerçek zamanlı izleme sağlıyor hastalığı. Kanser taraması için kullanılabiliyor. Bir sonraki slaytta bahsedeceğim. Yanıt izlemede, tedaviye yanıtı ve değerlendirmede ve MRD takibinde. Hematolojik malignitelerde MRD takibi çok önemli biliyoruz ama artık solid doku kanserlerinde de MRD takibi hızla hayatımıza giriyor. Burada örneğin işte immünoterapi tedavisi verilen akciğer kanserli hastalarda ctDNA miktarı azalmışsa bu immünoterapiye yanıtın daha iyi olacağını gösteriyor bize. Örneğin yine kolorektal kanserlerde belli bir ctDNA sayısının 5 ve üzerinde ise ikinci evredeki hastalarda direkt kemoterapinin başlayıp başlamama kriterini bize söylüyor. Burada klinik aplikasyonda kullanılabilen likit biyopsi testlerini aslında bir nevi yani FDA onayı gibi düşünmemek lazım ama bunların doğruluğunun artık tartışması yok. Burada ekstraselüler veziküller de gene likit biyopside elde edilen bir molekül grubu. Bunu da kullanabiliyoruz. Burada kanser tipi, burada CTC, ctDNA hangi kanser tipinde ve bizde hangi hedefli neleri analiz edeceğimizi söyleyerekten ve bize diagnozda neyi işaret edeceğini buradan görebilirsiniz tablodan. Tarama demiştim. Artık ctDNA'dan erken kanser tarama testleri de oldukça önemli hale geldi. Muhtemelen çok fazla karşılaşacağız. Burada Grail firmasının Pathfinder çalışması 6200 katılımcıyla yapılan bir çalışma bu. Burada ctDNA dizlenmesi yapılıyor bireylere, randomize seçilen ve burada aslında daha çok metilasyonu baz alıyorlar. Metilasyon model analizini ki şu anda mesela Gaita'da metilasyon analiziyle erken kolorektal kanser taramasında önemli projelerle başladı. Ve doğruluğu da Gaita'da gizli kana oldukça anlamlı düzeyde daha iyi doğruluk oranı. Burada da şöyle bir sonuca varmışlar Pathfinder çalışmasında. Standart tarama yöntemiyle birleştirilince daha çok burada prostat kanseri, meme kanseri ve kolorektal kanser taramasının standart yöntemleriyle birleştirildiğinde iki kat daha fazla hasta tespit edilmiş. Yani diğer yöntemlerin kaçırdığının kadar hastayı bu yöntem yakalamış. Ve %71 hasta da normal rutindeki kanser dışı tarama programındaki hastalar yakalanmış. Oldukça önemli bir oran bu. Hayatımıza girecek yakın zamanda diye düşünüyoruz. Ama likit biyopsi tabii her dokuda etkin mi? Burada dokulara göre sensitivitesini görüyoruz. Akciğer kanserinde ve prostat kanserinde likit biyopsi en etkin kullanılabilecek kanserler. Tiroid kanserinde en az. Tabii bunun çok çeşitli sebepleri var. Tümörün doubling time'ı, vaskülarizasyonu, hücrelerin diğer dokularla olan etkileşimi, kana salınma hızları gibi çok farklı sebepler var likit biyopsi sonucunu etkileyen.
Bir de multiplex proteomik bazlı likit biyopside şu anda çalışma aşamasında direkt likit biyopsiden proteomikleri alarak kanser prognozu için öngörücü bir yol olacak bizim için. Ama birkaç çalışma aslında yapıldı, fail etti ama hızla, ısrarla devam ediyor çalışmalar. Çok fazla çalışma var. Onlarca çalışma var proteomik bazlı likit biyopsi ile alakalı. Önümüzdeki zamanlarda bunu da göreceğiz. Ve multiomik, bu aslında hepsinin neredeyse tamamı gibi. Multiomik şu anlama geliyor. Birçok veri setinin bir arada değerlendirildiği bir çalışma yöntemi. Burada genomik çalışmalar, transkriptomik sonuçlar, proteomik çalışmalar, epigenomik, immünomik ve klinik dataların hepsinin birleştirilerek ve bir takım uzunu ve tamamen klinik yönetiminin planlanacağı bir yöntem multiomik çalışma prensibi. Tabii ki bunun için buradaki parametrelerin çoğunu yapabiliyor olmak gerekiyor. Gene epigenetik değişimler çok önemli. DNA metilasyonu, histon metilasyonu ve histon modifikasyonu da biliyoruz ki epigenetik değişimler DNA dizisini etkilemeden kanser geni, hatta şöyle bir sürece doğru gidiyoruz. Amerika'da yerini aldı. Tümör mikroçevresi en önemlisi diyebiliriz belki. Çünkü hepsini kapsıyor. Artık tümörün etrafında ne var ne yok. Burada tümör mikroçevresindeki hücreler ve bunların subklonlarını görüyoruz. Tümör mikroçevresi aslında yani şu oluyor. Tümörün popülasyonu, ekosistemi. Burada bütün bu etkileşimlerin, tümör mikroçevresinde bulunan elemanların etkileşimi tümörün devamlılığını sağlıyor veya devam edememesini sağlıyor. Bunu bilmemiz aslında gerçekten kanseri biyolojisini tam anlamıyla anlamanın en iyi yolu. Gene yurt dışında artık bazı kanser merkezleri kapsamlı profilleme ya da tümör portre testlerinde tümör mikroçevresinde dahil etmeye başladılar. İşte fibroblasttan mı zengin, makrofajdan mı zengin? Buna göre immünoterapiye yanıtı, tümörün prognozunu söyleyebiliyorlar. Tümör mikroçevresi bize aslında şunu söylüyor. Bizim normalde görmediğimiz ve aramadığımız veya göremediğimiz şeyleri görmemizi sağlıyor. Hiç aramak aklımıza gelmeyen bazı şeyleri karşımıza çıkarabiliyor. Tabii ki burada proteomik çalışmaları, metabolomik çalışmalar ve radyogenomics de bütün bu multiomik çalışmalar tümör mikroçevresiyle beraber çalışmanın içerisine dahil edilmesi gerekiyor. Ve kanser tedavisinde, ileri tedavilerde immünoterapiyi biliyoruz. Özellikle işte CTLA-4 ve PDL1 bunlardan en önemlileri immünoterapide. CAR-T tedavileri hematolojik malignitelerde, miyelomda ve ALL'de çok önemli. Artık solid doku kanserlerinde de çok sayıda CAR-T çalışma tedavisi var.
Kanser aşısını zaten ne kadar etkin olduğu ortaya çıkmaya başladı. Pankreas kanseri hastalarında yapılan bir çalışma sonucu İngiltere'de oldukça etkin bulundu ve İngiltere Birleşik Krallık 2030'a kadar 10.000 hastada kanser aşısının uygulanması için BioNTech'le anlaşma imzaladı. Yani oldukça yüksek bir sayı 10.000 bu kadarlık süreçte. Bilmiyorum, enstitü başkanlarımız da burada. Belki <laughs> Türkiye'de de böyle bir çalışmanın adımı atılabilir. CRISPR tedavileri, Prime Editing, Base Editing, bunlar gene editing yöntemleri. Bunların hepsini aslında Türkiye'de yapabilmeyi ümit ediyoruz. Buradan son slide değil, az kaldı. Ben şöyle özetlemek istiyorum. Yeni nesil dizileme, uzun okuma, kısa okuma ve optik haritalama gibi yöntemler, RNA dizileme ki artık herediter kanserlerde de DNA dizilimiyle beraber eş zamanlı tüm transkriptom çalışması da artık guideline'larda önerilmeye başlandı. Likit biyopsi, single cell sekanslama, proteom çalışmaları, multiomik çalışmalar, tümör mikro çevresi, MRD takibi, bunların hepsi bize yeni veriler, yeni hedefler ve yeni yolaklar önümüze getirecek bu sonuçlar. Ve bu sonuçlar da bizi nereye götürecek? Bu ileri tedavileri araştırmamıza, daha iyi bilmemize ve onları daha hızlı çözmemize sebep olacak. Bu anlattıklarımız hani bu CAR-T'ler falan böyle Türkiye'de uygulanmıyor tabii ki. Birkaç merkezde uyguladı ama bunların üretimi Türkiye'de yapılmıyor biliyoruz. Ve başarısı da sonuçlanan birkaç çalışma da oldu. Böyle anlatıldığı gibi mi değil. Aslında bu Emily Whitehead adında bir çocuk. 2011 yılında ALL tanısı koyuluyor. Ve çok ileri evrede hasta. Hiçbir klinik tedavi alamayacağını söylüyor ailesine. Annesi internette araştırırken Philadelphia Çocuk Hastanesi'nde bir CAR-T çalışması olduğunu okuyor. Ve doktor işte Stefan Grup'la iletişime geçiyor. Başka seçeneği olmadığı için de aile kabul ediyor. Doktor da bütün riskleri anlatıyor. Tedavi olma ihtimalinin çok düşük olduğunu ve CAR-T tedavisini almaya başlıyor. 2 sene sonra, yani 8 yaşındayken gayet sağlıklı görünüyor ve geçen sene Cancer Free 10. yılını kutladı. Yanındaki doktorla beraber bu dünyada CAR-T tedavisinin uygulandığı ilk hasta Emily. Onun için hani buraya koydum ben ve hala hayatta sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Tabii kanser free bir dünya mümkün mü? Evet, artık 2050 yılında kanserden arınmış bir dünyanın planları devletler tarafından yapılıyor, gelişmiş ülkeler tarafından. Ve bütün yazılarda geçen şu, kanser free bir dünyayı ancak onun DNA'sını, onun genomini anlayarak, bilerek yapabiliriz diyor. Tabii Emily mutlu tedavisini aldı. Dünyanın her yerinde böyle değil durum.
Bir sonraki slaytta bahsedeceğim. Bu slide şunu gösteriyor. Bu dünyadaki data akış hızı. Bir dakikadaki işte Google araması, işte 4 milyondan fazla Google araması, tweet sayısı, işte YouTube'dan indirilen video sayısı ve her yani insanlık tarihinden bugüne kadar ki tüm dataların %98'i 2018'den bugüne kadar, %2'si sadece 2018'e kadar bilginin ne kadar akış hızının fazla olduğunu görüyoruz. Ve tabii ki bir data tsunamisi geliyor. Çünkü bilginin ikiye katlanma hızı 2022 yılında yaklaşık 7 gün, 2030 yılında bunun 2 saate düşmesi bekleniyor. Bu korkunç bir hız. Yani hem iyi anlamda hem kötü anlamda. Bizim de buna hazırlıklı olmamız gerekiyor ülke olarak. Hem verilerimizi, güzel veriler üretmemiz gerekiyor. Bu verilerle beraber neler yapabileceğimizi planlamamız gerekiyor. Az önce Emily'nin tedavisini bahsetmiştim. Tedavi alabiliyor Amerika'da ya da gelişmiş ülkelerde insanlar ama burada tabii ki dünyanın her yerinde durum aynı değil. Bunu siyah koyma sebebim de şu, dünyadaki klinik araştırmaların sadece %3'ünden siyah ırk faydalanabiliyor. Bu Afro-Amerikanlar da dahil. Amerika'daki siyah ırk klinik araştırmalardan faydalandırılamıyor. %97'si beyaz ırk ve gelişmiş ülkelerdeki insanlar faydalanıyor ve bu tedavilere onlar erişebiliyor. Dolayısıyla bizim de maalesef siyah ırk değiliz ama klinik araştırmalar Türkiye'ye çok az geliyor. Bizim de kendi araştırmalarımızı kendimiz yapmamız gerekiyor. Bunun için de bütün bu hızla işte TÜSEB'in genom projesiyle başlatmış olduğu projelerin çok daha büyüyerek ulusal verilerin birleştirilmesiyle ancak ve Ar-Ge merkezleriyle bunu gerçekleştirebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Son olarak bir sene sonraki Ulusal Tıbbi Genetik Kongresi'ne de herkesi buradan davet etmek istiyorum. Teşekkür ederim.